Merhaba, ismim Yavuz Selim Çınar. Fizik mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Fizik dediğimiz temel bilim. Tamamen temel bilimi öğreniyorsunuz, fiziği öğreniyorsunuz. Eğer fizikçi olacaksanız, akademisyen olacaksanız temel bilimi okumak sizin için daha uygun olabilir. Tabii biz fizik mühendisliği görüyoruz ama bu tamamen akademiden yalıtmıyor bizi. İsterseniz bu fizikle akademiye yönelebiliyorsunuz. İsterseniz mühendislik disiplininin getirdiği şeyle sektöre yönelebiliyorsunuz. Mesela biz yazılım dersi alıyoruz. Gidip sektörde yazılımcı olarak da çalışabiliyorsunuz. Yani fizik mühendisliğinin getirdiği en iyi şey bu. Bir mühendis oluyorsunuz. İsterseniz savunma sanayinde, isterseniz yazılımcı olarak herhangi bir şirkette özel sektörün kapılarını size çok rahat açıyor. Bu esnekliği sağlaması ve bu geniş yelpazeyi sağlaması bence fizik mühendisliğinin en güzel yönlerinden bir tanesi. Şimdi mühendis olmak başlı başına zor bir şey zaten. Fizik mühendisliği ekstra olarak şunu istiyor bizden. Abi çok çalışacaksın. Her şeyi iyi öğreneceksin. Yani zor bir bölüm. Disiplinli olmanız gerekiyor. Düzenli çalışmayı bilmeniz gerekiyor. Gelecekseniz çalışacaksınız yani fizik mühendisliğine. Öncelikle mühendislik isteyip istemediğiniz önemli bence. Çünkü diğer meslek gruplarındansa mühendislik temel olarak size bir şey sunuyor. Bir şeyleri öğrenmeyi bileceksin, literatür taraması yapabileceksin, bu öğrendiklerinle ortaya bir şey koyabileceksin. Bu yeteneklere sahip olman gerekiyor. Neden fizik mühendisliği diye soracak olursanız ben şunu söyleyebilirim. Fizikçi olmanın getirdiği bakış açısı farkı. Gerçekten çok fark ediyor. Kafanız çok farklı yönde çalışıyor. Çünkü bizim derslerde gördüğümüz şeyler, yani oradaki gördüğümüz matematik, fiziğin derinlikleri, oradaki öğrenme sürecinin işleyişi sizin sektörde ya da bir saha çalışması yaparken fikir üretmenizde çok yardımcı oluyor. Bu yüzden fizik mühendisliğini önerebilirim. Neden İTÜ diye soracak olursanız ya zaten okulumuzun çok fazla kulübü var, çok fazla takımı var. Bu takımda yer alıp işte saha çalışmalarını, ekip çalışmalarını gözlemleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda işte nitelikli hocalarımız var. Onlardan akademiye yönelik bilgiler alabiliyorsunuz. Kalitesini hissettiren bir okul.